Do you need assistance?
Bugün sizlerle birlikte DreamWorks'un en yüksek puanlı animasyon filmi olan The Wild Robot hakkında konuşacağız. Genel olarak Pixar'ın Wall-E filmine rakip çıkardığı bu yapımın ne anlatmak istediğini açıklayacağım ve diğer şirketlerdeki muadilleriyle bir kıyaslama yapacağım. The Wild Robot filmi elbette çok çok abartılacak bir hikayeye sahip değildi. Genel olarak dolu bir yapım olmasından kaynaklı insanları etkilediğini düşünüyorum. Animasyon anlamında görselliği ve özellikle robotun kalitesi bence son derece başarılıydı. Ancak filmi hazırlarken Ross karakterinin muadillerinden fazlasıyla ilham alındığını belirtmekte fayda var. Elbette konuyla ilgili tüm detayları açıklayacağım dostlar. Ancak başlamadan hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu film vizyona girmeden önce aslında hiçbir şekilde ilgimi çekmemişti. Hatta izlerken sıkılacağımı düşündüğüm için çok da umursamamıştım. Film bence hikaye olarak sarıyor ve sürekli bir şeyler anlattığı için izleyicinin ilgisini çekiyordu. Günümüzde insanların ilgisi çok çabuk dağılmaya başladı. Bunun en büyük sebebinin shorts videolar olduğunu düşünüyorlar ama bence sebebi bu değil. Eskiden Wall-E filmini izlerken sessizlikten bile etkilenebiliyorduk. Çünkü Wall-E filmi sessizken bile bir şeyler anlatabiliyordu. Vahşi Robot filminde ise sessiz kaldıkları her sahne sıkıcı geliyor ve bu yüzden sürekli bir şeyler yaşanması gerekiyordu. Filmde gördüğümüz robotu tasarlarken daha önce Pixar'ın, Marvel'ın ve Disney'in filmlerinde kullanılan robotlardan ilham aldıklarını belirtmekte fayda var. Mesela Incredibles filmindeki Omnidroid gibi. Sendrom tarafından geliştirilen bu robot öğrenme yeteneğine sahip ve sürekli kendini geliştiren bir teknolojiye sahipti. Filmde yer alan robotun yani Ross'un da aynı şekilde bir şeyler öğrenebildiği ve bir süre sonra bağımsızlığını ilan ettiğini görüyoruz. Ayrıca tıpkı Omnidroid gibi kolları ve bacakları, hatta kafası bile vücuduna geri çekilebiliyordu. Ross karakterini tasarlarken ilham aldıkları bir diğer Pixar karakteri ise Eve oldu. Eve, Wall-E filminde yer alan ve Wall-E'ye nazaran biraz daha gelişmiş olan bir robottu. Eve sahip olduğu özellikler sayesinde dünyaya gönderilmiş ve dünyada yeniden bir yaşam başlayıp başlamadığını kontrol ediyordu. Parlayan mavi gözlere sahip beyaz bir robot olarak herkesin tanıdığı bir karakterdi. Aynı şekilde Eve sıradan bir robot olduğu halde Wall-E'ye karşı sevgi beslemeye başlamıştı. Yani zamanla kendini geliştirmiş ve yapay zekası bir noktadan sonra bağımsızlık kazanmıştı. Peki bitti mi? Hayır, bitmedi. Rose'u tasarlarken ilham aldıkları bir diğer karakter ise Big Hero altı filmindeki Baymax olmuştu. Bilmeyenler varsa bu film aslında bir Marvel ve Disney filmidir. Baymax'in saflıkları ve görevine olan bağlılığı Rose'un karakteriyle birebir aynı olmuş. Peki The Wild Robot filmi gerçekten orijinal bir iş mi yoksa şimdiye kadar popüler olan ve tutmuş karakterlerin izinden mi gidiyordu? Öncelikle The Wild Robot filmi bir kitap uyarlamasıdır. iki bin on altı yılında yayınlanan bir kitabın biraz daha farklı şekilde sinemaya yansıtılmış halini izledik. İlk kitap ilk filmin konusunu tamamen işliyordu.
Ross kaza sonucunda ıssız bir adaya düşüyordu. Bu adada hayvanların seslerini ve konuşmalarını analiz ettikten sonra onlarla iletişim kurabilecek bilgiye ulaşıyordu. Elbette bir DreamWorks filminden çok fazla ciddiyet beklemek saçmalık olurdu. Ross'un hayvanlarla arasında yaşanan şeyler tamamen absürtlükten ibaret. Sonuç olarak Bright Bill isimli bir yavruyu büyütüp onu ölümden kurtardığını öğreniyoruz. Her ne kadar yavrunun annesini ve diğer kardeşlerini öldürmüş olsa da zaten bu şartlar altında Bright Bill'in hayatta kalamayacağını söylüyorlar. Zaman içerisinde Ross her ne kadar başta kendisine saldırsalar da bölgede yaşayan diğer canlılarla dostluk kuruyor ve her birine iyilik yapmaya başlıyordu. Filmin sonunda ise Ross adada tanıştığı ve bağ kurduğu hayvanlardan sonra kendisini üreten insanların yanına geri dönmüştü. Son sahnede ise hiçbir şeyi unutmadığına ve hala geri dönmek istediğine bir referans verildi. Serinin ikinci kitabı ise iki bin on sekiz yılında yayınlanmıştı. Ross ilk üretilme amacını gerçekleştiriyor ve çiftlikte çalışmaya devam ediyordu. İkinci film gelecek olursa ki çok büyük ihtimalle gelecek, ikinci filmin konusu şöyle olacak. Ross insanlardan kurtulup Bright Bill ile birlikte adaya geri dönmeye çalışacak ve bu yolculukta başlarına gelmeyen kalmayacak. Ross adaya ulaştıktan sonra ise hiçbir şey sona ermeyecek tabii ki. iki bin yirmi üç yılında çıkan üçüncü kitapta ise muhtemelen üçüncü filmin konusunu göreceğiz. Adadaki hayvanları koruma görevi bitti, şimdi ise adanın kıyılarında yaşayan deniz canlılarını korumaya çalışacaklar. Onları kışın buzda ölmesinler diye küçük bir göle taşıyacak ve bu sırada Ross tamamen su geçirmez olduğunu fark edecek. Elbette spoiler'a girmesin diye çok fazla detaya inmiyorum dostlar, ancak bu filmi beğenenler ve devamı gelecek mi diye merak edenler varsa kısa bir şekilde açıklamak istedim. Peki The Wild Robot filmi gerçekten abartıldığı kadar iyi miydi? Öncelikle bu filmin Wall-E kadar düşünülmüş ve anlamlı bir proje olmadığını herkesin fark ettiğini düşünüyorum. Wall-E baştan sona Pixar evrenine hizmet eden ve hemen hemen her sahnesinde detaylar olan bir yapımdı. İnsanların dünyayı tamamen mahvetmesi üzerine her şeyin ne kadar berbat bir hale geleceğini gösteriyordu. İnsanların gelecekte obez olmasına, makineler tarafından yönetilmesine ve doğal düzenin önemine kadar birçok şeye vurgu yapıldı. Ve bütün bu sosyal mesajların yanında The Wild Robot filmindekine benzer şekilde makineler arasında bir duygusal çekim izledik. Aslında burada yapılmak istenen şey insanı insan yapan şeyin düşünceleri yani mantığı olduğunu göstermektir. Her ne kadar bazı acıları ve duyguları sanki kalbimizde yaşıyor gibi olsak da aslında hepsini düşüncelerimiz yaratıyordu. Bizim vicdanımızı, duygularımızı ve hislerimizi oluşturan tek şey beynimiz. Bu yüzden yapay zeka ile ortaya çıkan robotların aslında zamanla bir şeylere duygusal olarak bağlanması, yeni hobiler edinmesi ve sorumluluk üstlenmesi gibi şeyler bu tarz filmlerde yer alan detaylardır. Yani Wall-E filmi hem sosyal mesajlar veriyordu hem de bu bahsettiğim şeyi iki bin sekiz yılında zaten anlatmıştı. Bu yüzden açık konuşmak gerekirse The Wild Robot filmi bende çok da büyük bir etki bırakmadı. Sadece izlerken keyifliydi ve dediğim gibi Vahşi Robot filminden önce o kadar çok bunun muadili filmleri izledik ki beni çok da etkilemedi dostlar. Peki iki bin yirmi dört yılında yayınlanan en iyi animasyon filmiydi derseniz bunu da açıklamak istiyorum. Bu sene gelen başlıca animasyonlar Çılgın Hırsız dört, Garfield, Kung Fu Panda dört ve Inside Out iki gibi filmler olmuştu. Hatta bu hafta Moana iki gelecekti. Yani henüz iki bin yirmi dördün bittiğini söyleyemeyiz. Genel olarak bu filmlerin Vahşi Robot filmiyle kapışabilecek derecede iyi olduğunu düşünmüyorum.
Eğer olaya çocuk filmleri olarak bakarsak ki bu sene vizyona giren animasyonların hepsi çocuk filmiydi, bu durumda gerçekten de iki bin yirmi dört yılının en iyi animasyon filmi olabilir. Ancak Wall-E filmiyle kıyaslayanlara şunu sormak isterim. Sizce Wall-E bir çocuk filmi miydi yoksa yetişkin filmi mi? Wall-E'de anlatılmak istenen şeyleri bir çocuk kolay kolay anlayamaz dostlar. Herhalde sırf bu yüzden ben The Wild Robot filmini diğer insanlar kadar abartamadım. Yani filmin neden bu kadar yüksek bir puan aldığını da bilmiyorum. Evet, çizim kalitesi iyi, hikayesi sarıyor ama bu puan için gerçekten yeterli mi pek emin değilim. Yani Spider-Verse'ün suçu neydi abi? Spider-Verse'ün de kalitesi iyiydi ve hikayesi de gayet sarıyordu, öyle değil mi? İşte bu yüzden konu hakkındaki kişisel yorumları size bırakıyorum. Eğer burada mesele en iyi DreamWorks filmleri olacaksa ben müzikleri ve hikayesiyle birlikte How to Train Your Dragon'ın hala zirvede olduğunu düşünüyorum. Ayrıca Kung Fu Panda serisinin de hakkını yiyemem. Çünkü ilk filmi de dahil olmak üzere hem müzikleri hem de hikayesiyle kesinlikle büyüleyici bir yapımdı. Ve saymış olduğum bu filmlerin The Wild Robot gibi sadece çocukları değil yetişkinleri bile etkileyebileceğini düşünüyorum. Farkındaysanız DreamWorks gerçekten çok büyük bir gelişme kat etmeye başladı. Son zamanlarda çıkan animasyonlarının görsel ve hikaye kalitesi herkesi etkiliyor. Ama yine de Kung Fu Panda dört konusunda yaptıkları yanlışı hayatımız boyunca asla unutamayacağız. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.